Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün öykü gibi gerçek yaşamdan birkaç satır aktaracağım. Büyükada'da köşklerin bahçelerindeki palmiyeler büyüye dursun. Ada vapuru Burgazada'ya yanaşıyor şimdi. İskelede heyecanlı bir adam vapurdan inecek iki yolcuyu bekliyor. Genç bir kızla bir adamın çıkmasını kalabalığın arasından. İnecek adam ışık yüzlü bir şair. Sabahattin Kudret Aksal. İskeledeki adamın can dostu. Şimdi ter içinde. Haber kötü çünkü. İskeledeki adama kabul etti anlamına gelen bir işaret yapacak sözleştikleri üzere. Ama iç kan ağlıyor. Sabahattin Kudret Aksal bir saat önce iskeledeki adamın sevdiği kızla, Alexandra ile adaya giden vapurda karşılaştı. Bu bir rastlantı değildi. Önceden planlanmıştı. İskeledeki adam sevdiği kıza aldığı nişan yüzüğünü takmadan önce onu son bir kez sınamak istemiş ve şair arkadaşı Sabahattin'e "Sen yakışıklı adamsın. Seni de tanıyor Alexandra. Vapurda git yanına, ona flört teklifi et. Bakalım ne diyecek. Evet derse bu iş başlamadan biter. Hayır derse indiğinizde vapurdan takarım yüzüğü." O zamanlar flört dediğin pastanede oturup bir şeyler yemek ya da sinemaya gitmek. O kadar. Ama Alexandra Sabahattin Kudret Aksal'a olur dediğinde içine bir kor düşer şairin. Can dostunun bu yanıt karşısında nasıl sarsılacağını çok iyi bilir. Alexandra ve Sabahattin Kudret Aksal vapurdan inerler. Sabahattin'in can dostu olan ve iskelede bekleyen adam, Türk edebiyatını öyküleriyle taçlandıran Sait Faik Abasıyanık'tır. Sait Faik, Alexandra ile sahilde bir süre yürüyecek ve kıpkırmızı bir yüzle Aksal'ın yanına dönecektir. Geride kalan, denize fırlatılan bir çift yüzükle biten bir aşktır. Her ne kadar biten bir aşk desem de bilen bilir. Alexandra, Sait Faik'in yazdığı öykülerin içinde yazarın son nefesine kadar iç sızlatan bir gölge olarak gezinmeyi sürdürecektir.
Bugün ustaları ve Alexandra'yı anarak hiç bitmeyen sevgiler adına hepinize önce merhaba, sonra Sait Faikçe bir şşt şşt. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.